Bize didar gerek, dünya gerekmez. Bize mana gerek, dava gerekmez. Bize Kadir gecesidir bu gece. Sabahlar olmasın, seher gerekmez. Bize aşk şerbetinden sun ey saki. Bize uçmakta kevser gerekmez. Kadehler dolu dolu içelim biz. Biz sarhoş olmayız. Kumar gerekmez. Eğer bu derd ile hasta düşer isem, safalık vermesin. İlaç gerekmez. Gerekmez yar. Gerekmez can. Gerekmez. Bize didar gerek. Dünya gerekmez. Yunus serhoş olup düştü susakta. Çağırır taptuğuna, ar gerekmez. Miskinlikten buldular. Kimde erlik var ise, merdivenden ittiler, yüksekten bakar ise. Gönül yüksekte gezer, dembedem yoldan azar. Dış yüzüne o sızar, İçinde ne var ise. Aksakallı pir koca, bilmez ki hali nice. Emek yemesin hacca, bir gönül yıkar ise.
Sağır işitmez sözü, gece sanır gündüzü. Kördür münkirin gözü, alem münevver ise.